Merhabalar, ben Atomy'den Yeşim. Yeni tanıştığım kontaklarıma böyle sesleniyorum. İlk mesajım bu şekilde oluyor. Ee, bu bana çok keyifli bir aidiyet duygusu yaşatıyor. Bu nedenden dolayı bugün sizlere de bu şekilde seslenmek istedim. Ben Atomy'den Yeşim diyerek. Kocaeli'nde huzurlu bir sahil kasabasında yaşıyorum. yedi yaşında bir oğlum var. Okul öncesi öğretmeniyim. on sekiz aydır da Atomy'de özgür zamanlı olarak sevdiğim ve seçtiğim arkadaşlarımla başımda patron baskısı olmadan e, çalışmaktayım. Sunuma geçmeden önce yaşadığım şu olayı sizlere aktarmak istiyorum. Aslında anlatacaklarım çok e, sohbet tarzında anlatabilirim ama e, Erhan Bey'in de dediği gibi burası çok heyecanlı bir yer. Gerçekten Atomy aşkı bitmiyor. Böyle kalbimiz, yüreğimiz e, yerinden çıkacakmış gibi hissediyorum. O nedenden dolayı notlarıma bakıyorum, affınıza sığınıyorum. Şimdi yaklaşık bir hafta önce İzmit'te çok değerli liderlerimin katılımıyla verimli bir seminer gerçekleştirdik. Yoğun ve yorucu günün ardından akşam eve vardığımda Atomy heyecanım devam ediyordu. O heyecanla kontaklarımla ve bazı ekip arkadaşlarımla üzerimde daha böyle takım elbisem varken bir sürü telefon konuşmaları yaptım. Çok yorgun düşmeme rağmen gözüme uyku girmedi. Böyle saat dört sularına doğru artık sızmışım. Ee, biyolojik saatim sabah dokuz gibi beni uyandırdı. Gözümü açtığımda karşımda hayat senaryomu gördüm. Ee, birkaç aydır gözümü açtığımda hayat senaryomu görüyorum. O sabah da hayallerim bana bakıyor, ben hayallerime bakıyorum. Sonra dedim ki hayallerime bakarak, ya dedim o kadar büyüksünüz ve o kadar uzağımdasınız ki acaba sizi gerçekleştirebilecek miyim? Çünkü yakınımda da hayallerimin benzerini gerçekleştiren kimse yok. Benden daha iyi insanlar dahi gerçekleştirmemiş. Böyle kendimi sabote ettiğim bir sabah. Daha sonra kalktım yatağımdan besmele çekerek ve kendime Atomy kahvemi yaptım. Gıda takviyelerimi e, içtim. E, güzel, keyifli kitabımı okudum. Sonra kendime kahvaltı hazırlamak için mutfağa doğru giderken telefonu elime aldım. O sırada e, Hilal Hanım'ın mesajını gördüm. Hilal Hanım şöyle yazmıştı bana. Yeşim Hanım günaydın. dört Şubat'taki Success Akademi'ye gelecek misiniz? Gelecekseniz hayat senaryosunu bizimle paylaşır mısınız? Aslında daha önce hayat senaryomu sizlerle paylaşmıştım. Sonra bir sabah yaşadığım olayı düşündüm. Sonra Hilal Hanım'ın teklifini değerlendirdim. Dedim ki bunda vardır bir hayır ve ki şu an karşınızdayım. Atomy yapalı böyle televizyon izleyemez oldum arkadaşlar. Yani T V'lerdeki bu diziler e, izlemek bana zaman kaybı, kaybı gibi geliyordu. Dizi izlemek yerine Atomy'de ekip kurma çalışmaları yapıyordum. Ee, bir de mesela şu an Ferit ve Seyran isimli oyuncuların olduğu bir dizi var. Bilenler var mı? Parmak kaldırabilir mi bilenler varsa, izleyenler varsa? F-, e, Ferit, evet, görüyorum arada parmakları. Ee, Bizim evde de annem ve teyzem o dizinin bağımlısı. Onlar diziyi izlerken diyorum ki ya e, onlar diyorum bizim hayatlarımızı izlesinler. Neden diyorum biz kurgu hayatları izleyelim? Çünkü herkesin bir tane yaşama e, şansı var. Bu hayatı layığıyla yaşayalım diyorum. E, mutlu olabileceğimiz bir hayatımız olsun ve benim hayat planım da kabataslak bu şekilde. İlerleyen dakikalarda bunları tek tek sizlere anlatacağım. Ve şirketimizin kurucusu Hangil Park çok önemli bir konuya değiniyor. Diyor ki, yaşamak istediğiniz hayatı öncelikle zihninizde canlandırmalısınız. Peki bu canlandırmanın süresi var mı? Varsa bu süre ne kadar? Sizce bu canlandırmanın süresi var mı? Var diyenler parmak kaldırabilir mi? Evet. Var arkadaşlar. Konunun uzmanları diyor ki, evet bu canlandırmanın bir süresi var. Minimum on yedi dakika hayallerinizi zihninizde canlandırın. on yedi dakikayla başlayın. Daha sonra bu süreyi otuz dört saniyeye çıkarın. otuz dört saniyeyle, on yedi saniyeyle başlayın. otuz dört saniyeye çıkarın. Ve altmış sekiz saniye boyunca hayalimize zihnimiz, kelimelerimiz ve kalbimiz ile tam olarak odaklanabilirsek, yani hayalimizin içinde kalabilirsek, bunu bir kere bile başarabilirsek hayalimizin gerçekleştiğini göreceğiz. Bunun için en uygun zamanda beynimizin teta frekansının olduğu gece yatmadan önce ya da sabah uyandığımız vakitler. Gözlerimiz kapalı iken hayalimizi kısa basit olumlu cümleler ile dillendiriyoruz ve o hayal gerçekleştiğinde hissedeceğimiz duygu durumuna giriyoruz. Mış gibi yaptığımız bir çalışma bir süre sonra ben bunu yapabilirim, ben bunu hak ediyorum'a dönüşüyor. Yani soyut olan hayalleriniz somuta dönüyor arkadaşlar. Herkes, buradaki herkes umarım hayallerine kavuşur. Bir yandan da lütfen hayat senaryosunu yazmayanlar yazsınlar. Güzel bir çekilişimiz olacak çünkü. E, molada hayat senaryolarınızı teslim edeceksiniz. Şimdi gelelim benim bazı hayallerime. Araba kullanmak benim için bir keyif. Yalnız şu anda kendime ait bir, ait bir aracım yok. Ara sıra kullanıyorum arkadaşlarımın arabalarını ama toplu taşımalar da çok yorucu oluyor. Spor ve jip tarzı arabalar e, benim idealim. Onları çok seviyorum. Bu iki özelliği barındıran yüz elli dokuz bin dolar değerindeki B M W marka X M model yeşil renk aracımı sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi yedi tarihinde alıyorum. Arabamla sevdiğim müzikler eşliğinde huzurla, neşeyle seyahatlere çıkıyorum.
Ev hayalim ise şöyle. Şu anda üç artı bir küçük diyebileceğimiz deniz manzaralı bir apartman dairesinde yaşıyorum. iki beş iki bin yirmi dokuz tarihinde deniz manzaralı, geniş havuzlu, bahçeli, müstakil, on beş milyon değerindeki beş artı bir villayı kendime doğum günü hediyesi olarak alıyorum. Şimdi gelin bu evin bazı odalarını gezdireyim size. Kütüphanemi görüyorsunuz sağ üst köşede. Geniş bir penceresi var. Yağmur yağdığında penceremi açıyorum. Mis gibi toprak kokusunda elimde Atomy kahvemle kitabımı okuyorum. Bazen de bu pencereden böyle sabah saatlerinde ya da güneş batımı saatlerinde ılık rüzgar eşliğinde ayaklarımı sarkıtıyorum. Çıplak ayaklarım çimenlere dokunurken ben kitabımın sayfasında geziniyorum. Ve sonra hemen altındaki sinema odama gidelim hadi. Bu odamda çok konforlu, oturduğumda içine gömüldüğüm bir kanepem var ve büyük. Yerlerde de çok büyük yine minderler var. Ses yalıtımı olan bu odada filmleri istediğim seste izleyebiliyorum. Ayrıca bu odada mini bir buzdolabı ve abur cubur dolabım da var. Tam bir boğa kadınıyım. Gerçekten abur, film izlerken çok seviyorum bir şeyler yemeyi. Ve şimdi de huzur odama gidelim. Hemen sinema odamın yan tarafında oda. İçeri girdiğimde mis gibi bir koku karşılıyor beni. Bu odada ruhumu besliyorum. Kendimle ve Yaradan'la baş başa kal-, kaldığım bu odada kendimi adeta huzurda hissediyorum. Evime misafir olarak gelenler de istedikleri gibi dini vecibelerini burada gerçekleştirebiliyorlar. Maneviyatımı güçlendirdiğim bir oda burası da. Ve sağlıklı yaş almak, genç ve fit kalmak, güzel olmak her zaman hayallerimin bir parçası. Atomy ürünleriyle bu çok mümkün biliyorsunuz. Yine bu konudaki yardımcılarımdan olan haftada üç kez sporumu da fitness salonumda yapıyorum. Ve aileyle ilgili hayalim ise şöyle. Doğrudan satış sektöründe bağ kurulmadan ağ kurulmuyor. Şu an Atomy'yi aktif olarak yapanlar ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Misafirlerimiz de e, hoş geldiler. Onlar da zamanla ne demek istediğimi anlayacaklar. Atomy işini beraber yaptığımız insanlar bizlerin ailesi oluyor. Başarı yolculuğumdaki yol arkadaşlarım, güzel ekibimle kamplar yapma hayalim var benim de. Eğitim ve eğlence içerikli ilk kampımı da böyle bungalov evlerin olduğu yerde, gece ateş yaktığımız, eğlencelerin, eğlenceler düzenlediğimiz bir ortamda bu ilk kampımı sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde yapıyorum. Ayrıca yine aynı tarihte canım anneme maddi anlamda destek oluyorum.
Şimdi Sales Master havuzuna girdiğimde aylık yirmi bin lira kadar kazanıyorum. otuz yedi iki bin yirmi üç tarihine kadar Auto Sales Master oluyorum. Aylık kırk bin lira kazanıyorum. Daha sonra Sharon Rose Master oluyorum ve aylık yüz bin lira kazanıyorum. Kazancım stabil hale geliyor. Akabinde giderek artırıyor, artıyor. Ve iki bin otuz tarihine geldiğimde o yanımda gördüğünüz rozeti, e, göğsüme takıyorum ve gururla taşıyorum. Zirve Kariyer Imperial Master oluyorum. Tabii şimdi oyun kurucu liderlerim var benim. Daha öncesinde de, e, bu kariyerleri atlayabilirim. E, lütfen oyuna dahil edin beni. Öncesinde varım yani. Hobi olarak da şu anda online olarak uzman, e, flütistleri izliyor. Onların yaptıkları sanata imreniyorum. beş beş iki bin yirmi üç tarihine kadar Yamaha marka iki yüz on iki model yan flütümü alıp her gün otuz dakika pratik yaparak flütümü en iyi şekilde üflüyorum. İlerleyen zamanlarda yaparken keyif aldığım bir dans öğreniyorum. Bir de tiyatro alanında ilgim var. O alanda da kendimi geliştiriyorum. Ve maddi anlamda güçlendiğim gibi maneviyatımı da aynı oranda, e, desteklemeyi önemsiyorum. Aşağıdaki tarihten itibaren bir zamanlar çocuğumun da eğitim gördüğü, genelde düşük gelirli ailelerin çocuklarının geldiği kaliteli eğitim veren kreşe dü-, düzenli olarak bağışta bulunuyorum. Gezmeyi seven bir insan olarak yirmi bir altı iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'nin Maldivleri sayılan İzmir Dikili Garip Adası'nda sevdiğim bir arkadaşımla dört günlüğüne gidip berrak sularda doyasıya yüzüyorum. Ve gelelim, çalışan anneler ne demek istediğimi şimdi çok iyi anlayacaklar. Ee, bizlerde şöyle bir duygu oluyor eğer eve, ebeveynseniz, yani çocuğuma yeteri kadar vakit ayıramıyorum mu acaba e, gibi. Aslında hiç alakası yok arkadaşlar. Eğer çocuğunuza geçirdiğiniz zaman kaliteli ise, şu an bazı akşam üzerleri oğlumla sahilde yürüyüş yapıp yorulunca böyle çimlerin üzerinde oturarak güneşin batışını izliyor. Bu sırada hayal kuruyoruz. bir altı iki bin yirmi üç tarihine kadar hayalini kurduğumuz Aquapark eğlencesini oğlumla beraber haftada bir defa yaşıyoruz, çılgınca eğleniyoruz. Çok sevdiği kedi köpekleri de besleyip onlarla vakit geçiriyoruz ve okulda matematik profesörü lakabı takılmış oğluma ileri düzey matematik dersi aldırıyorum. Benim kabataslak hayat planım bu şekilde. Umarım sizlere, e, ufuk açmıştır. Herkese teşekkür ediyorum.